Arkadaşlar şöyle iki defter var elimde. Böyle bir kalın ciltli, bir de şöyle düz sade. Şuraları kapattım reklam olmasın diye. Bunu içine koyacağım. Bir kılıf hazırlayacağım. Yapacağım kılıf hem bu ciltli olana uyar hem buna uyacak şekilde ayarlayacağım. Bunun için arkadaşlar şöyle İGDAŞ'ın faturalarını kullanacağım. Daha önce size gösterdiğim gibi hani resimli kağıt nasıl düzenleriz onu yapacağım. Onun için önce şunu yapmayı göstereyim. Bunun nasıl yapıldığıyla ilgili arkadaşlar videonun linkini açıklama bölümüne koyacağım. Yukarıya koyamıyorum şöyle. Çünkü çocuklara yönelik videolarda o bölüm yasak oluyor. Onun için ben burada açıklama bölümüne koyacağım. Oradan bu videomu görmemiş olan varsa oradan izleyebilir. Bu resimli kalıbı ne şekilde çıkarttığımı o videoda anlatıyorum. Bakın şu G harfini, İGDAŞ'ın bu G harfini alacak şekilde kağıdımı ayarladım. Bu arkadaşlar çift kanat kağıt kesiyorum. Bu şekilde belirledim. Bunu kesiyorum. Yalnız bu kağıtlar çok ince arkadaşlar. Bunu yaparken mutlaka bu kağıtlardan, yani faturalardan yapacak olursanız şayet çift kanat yapın. Çünkü kağıtlar hakikaten çok zayıf. Bu çift kanadın kesimi. Tek kanadı da şu şekilde kesiyorum. Onun kalıbı da burada. Onu da bu şekilde koyuyorum. Her ikisini de hem keseceğim hem katlayacağım. Size gösterip sonra yapıma geçeceğim. Bu şekilde düzenledikten sonra, yeri belirledikten sonra bunu da kesiyorum. Bunları kestikten sonra arkadaşlar bantlayacağız. Bantımı açıyorum. Şu çift kanat arkadaşlar kağıdım. Şu çift kanat. Şu şekilde kullanacağım bölümü koli bandının üstüne yapıştırıyorum. Şu da tek kanat kağıdım. Onu da bakın şuraya yapıştırıyorum şöyle. Ve kesiyorum.
Bunu ben açıklama bölümüne linkini koyacağım arkadaşlar, nasıl yaptığımı. Oradan izlersiniz. Bakın. Çift kanadı bantladım. Şöyle katlamasını gösteriyorum. Önce şöyle boylamasına çift kanadı katlıyorum. İkiye katlıyorum. Arayı açıyorum. Yarıyı ortaya gelecek şekilde şöyle katlıyorum. Döndürüyorum. Diğer yarıyı da ortaya gelecek şekilde katlıyorum. Ve katladığım bu iki yanı şu şekilde birleştiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar boylamasına ikiye katlıyorum. Açıyorum arayı. Yarıyı ortaya gelecek şekilde katlıyorum. Diğer yarıyı da ortaya gelecek şekilde katlıyorum ve birleştiriyorum. Bakın gördüğünüz gibi çift kanat kağıdın katlanması bu. Şimdi tek kanadı katlıyorum. Şu yandaki fazlalıkları içe doğru alıyorum. Önce boylamasına şöyle ikiye katlıyorum. Burada bir kere katlıyoruz arkadaşlar. İnce uzun bir şeritim oldu. Bana lazım olan şu kısım. Tekrar şöyle ikiye katlıyorum. Arayı açıyorum. Yarıyı ortaya gelecek şekilde ikiye katlıyorum. Diğer yarıyı da ortaya gelecek şekilde ikiye katlıyorum ve birleştiriyorum. Bu da arkadaşlar tek kanat. Bakın arkadaşlar, çift kanatla tek kanat kağıdın kalınlığının farkını görün. Bakın şu tek kanat, bu çift kanat. Tercih sizin. İster çift kanat yapın, ister tek kanat, her ikisini de size gösterdim. Şimdi takmayı göstereceğim. Şimdi takmayı gösteriyorum. Şimdi bir tane böyle sini aldım. Bir de düz yazılıyı aldım. Şu şekilde arkadaşlar tuttum. Birini şöyle alttan, birini üstten geçirerek şu şekilde bir L harfi oluşturdum. Sonra bir tane daha bu IG harfini aldım. Birini şöyle alttan, birini üstten şöyle bir zigzag oluşturdum. Şimdi bir tane daha yazılı alıyorum. Onu da böyle yukarıdan aşağıya doğru indiriyorum. Ben tek kanat kullanıyorum şu anda. Dediğim gibi siz ister çift kanat yapın, ister tek kanat. Bak, bu da böyle aşağıya doğru.
Şöyle. Bakın bunu böyle istediğim boya gelene kadar yapacağım. Bakın arkadaşlar yaptım. Gördünüz mü? Dikmeden önce bunların şu uç kenarlarını kapatmam gerekecek. Bunu da kapatabilmek için bakın şu alt sıra hep bu ince yazıdan oluşmuş. Şu kestiğim kağıdı ortadan ikiye bölüyorum ve şu yazı olacak. Şöyle şu çatalın içinden içeriye geçiriyorum. Şu şekilde. Şuradan çıkmasına izin vermeyeceğiz. Döndürüyorum. Bir döndüm. Bir daha döndüm. Ve arkadaşlar bunu yakaladım. Şu araya yerleştiriyorum. Şu şekilde. Şu şekilde yerleştirdim. Buraya yerleştirdim. Burayı yaptım. Şimdi bu tarafı birleştireceğim. Burayı da arkadaşlar tam şuradan, şu ortadan, şu ortaya sokuyorum. Bunu şöyle geçirdim. Döndürüyorum. Buradan çıkmasına izin vermiyorum. Bir döndüm. Bir daha döndüm. Ve bunu yakaladım. Şuraya yerleştiriyorum. Şöyle. Bakın. Bu kısmı da bu şekilde katlamış oldum. Bütün bu kenarları arkadaşlar kapatacağız. Arkadaşlar bakın kenarlarını kapattım. Şimdi dikmeye başlıyorum. İğnemi buradan geçiriyorum. Şöyle. İğneyi şu düğümün içinden geçirip düğümü içeriye saklayacağım. Bu şekilde düğümü içeriye saklıyorum. Ters yönden döndüğümde düğüm içeriye girer. Bakın şöyle ters yönden girdiğim zaman arkadaşlar düğüm içeriye saklandı. Şimdi şu şekilde tutuyorum ve bunları dikmeye başlıyorum. Bu değişik olsun diye arkadaşlar kenarlarını düz yapmayacağım. Böyle tepeli olsun istiyorum. Bakın. Burası dikildi. Şimdi buraya geçiyorum. Buradan şöyle içeriden girip Ben şöyle dönüyorum. Evet. Şu baş kısmını sağlam tuttuktan sonra arkadaşlar zikzak olarak gidiyoruz. Şöyle geldim. Buna girdim. Buradan buraya geçtim. Bu sırf İGLAŞ'ın faturasından yaptım bunu. Şöyle. Bu sıraların tamamını arkadaşlar böyle diktikten sonra montajı olacak. Şimdi belli yerlerde geri dönüp şöyle sabitliyorum belli noktaları. Ara ara sabitleyelim ki hani açılmasın. Burada da mesela ben bunu sabitledim. Daha sağlam oldu. Bakın arkadaşlar, burayı diktikten sonra döndüreceğiz. Bu arka taraftan da dikeceğiz. Bu şekilde. Bunların arkadaşlar resimlerini çekeceğim. Kaçar tane olduğunu, ölçülerinin ne olduğunu, şeklinin ne olduğunu belirten fotoğrafı videonun içinde paylaşacağım. Şurada ben bunu yine bir sabitleyeyim. Daha sağlam olsun. Bunu diktikten sonra arkadaşlar sırayla artık bu şekilde hepsini dikeceğim. Bu şekilde. Bütün sıraları peş peşe dikeceğiz. İç kısmı böyle, dışı böyle diktim. Bir de şöyle yan taraflarda cep koyuyoruz. İki tane de şöyle cebi var. Şurası görünen yeri, şu kısmı, iç kısmını döndürüyorum. Bir iğnem, ipim burada. Bakın şurada. Bunu şu şekilde koyup defter bu ceplere girecek arkadaşlar. Bu şekilde bunu dikiyorum.
Şu şekilde dikeceğiz. Şu baş kısmını birazcık sıkı yapalım. Her zaman dediğim gibi baş kısımları kendini bırakma ihtimali var. Bu şekilde arkadaşlar şöyle atlayıp bu taraftan dikiyorum. Şöyle. Şu uç kısımlarını şöyle çekelim ki ipimiz gözükmesin. Buradan üst kata çıkıyorum. Şuna. Buraya diktim. Buradan arkadaşlar şunun içinden aşağıya indim. Bu şekilde indim ve tekrar çıktım. Böyle arkadaşlar buradan itibaren böyle dikilecek. Yalnız şu kısmını dikmeyelim. Şu uç kısmını şuradan başlıyoruz dikişe. Bunu komple bu tarafa diktikten sonra şunu da bu tarafa dikeceğim. Şöyle. Defter kılıfım bitti. Şu şekilde ceplerimi diktim. Ceplerin dışında bir de şöyle elimde küçük bir kilit vardı. Onunla bu şekilde bir kapama bölümü yaptım. Defterimizi bu şekilde açacağız ve defterimizi arkadaşlar şu şekilde yerleştireceğiz. Bakın. Şöyle ve bu kısmını da bu şekilde bu tarafa koyacağız. Bu günlüğünüz olur, normal defteriniz olur. Her şekilde bunu yaparsınız. Keçeden yaptım arkadaşlar bunu. Elimde keçe vardı. Keçe olur, deri olur, kumaş olur. Bu şekilde bir bağlantı yapabilirsiniz.
Bu şekilde şöyle bağlayıp kapatıyorsunuz. Arkadaşlar bunu keçe yerine şöyle düğmeler de yapabilirsiniz. Ben size onu göstereyim. Düğme ile yapmak için de kullanacağınız kağıdın rengine uygun düğmeler dikersiniz. Şöyle bir düğme yaparsınız arkadaşlar şu kısmına. Ve eğer elinizde keçe varsa keçeyle, yoksa şöyle kurdelelerle bunu sararak şu şekilde bağlayarak da kullanabilirsiniz. Yani çeşitli alternatifler var bunu kapatmanız için. Evet arkadaşlar, defter kılıfı ile ilgili videom burada sona erdi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.